Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Bekir Hazar'ın Made in USA adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. 2 ay önce Anadolu Ajansı çok dokunaklı iki canlı bombanın hikayesini servis ediyordu. Afrin'de yakalanmıştı o iki canlı bomba. Münbiç'teki Hacı Kot adlı PKK'lı terörist amcasının kızıyla yeğenine 1500 dolar vererek Afrin'de birine bazı malzemeler götürmelerini teklif ediyor. İki kız bu teklifi reddedince 18 yaşında küçük olana PKK'lı terörist tecavüz ediyor. Bunu da videoya alıp şantaj yapıyor. Ya istediğim malzemeleri Afrin'e götürürsünüz ya da bu videoyu ailenize göstererek sizi mahvederim diyor. İki kız korkuyor, çaresizce teklifi kabul ediyorlar. Üzerlerine birer yelek giydirilip o malzemeleri yüklüyorlar. Ortaya iki tane canlı bomba çıkıyor. Canlı bomba olduklarına haberlerinin olmadığını belirten kurbanlardan NM bakın o anları nasıl anlatıyor. Ölüme geldiğimizi bilmiyorduk. Bize verdiği telefondan hacıya ulaşıyorduk. Tecavüze uğrayan amcamın kızı yaşadığı travmadan korkuyor, konuşamıyordu. Tek amacımız üzerimize taşıdığımız eşyaları gelecek olan kadına vermekti. Afrin'de arabadan indirdiler bizi. Çarşının ortasında kaldık. Hacı'yı arıyorduk. Kimse gelmiyordu. Bize bir camiye girmemizi, üzerimizde bulunan yelekte GPS olduğunu söyledi. Yeleklerin üzerinde düğmeler var. Onlara basın diyordu ısrarla. Hala canlı bomba olduklarının farkında olmayan iki kız güvenlik güçlerince yakalandıklarını öğreniyor. Gerçeği, çocuklara tecavüz ederek canlı bomba yapan PKK'nın hedefinde ise o bölgede görev yapan Mehmetçik var. Yine önceki gün bir başka trajik hikaye vardı. PKK'dan kaçmak isteyen 15 yaşındaki kızı el bombasıyla imha ediyorlar, gizlice gömüyorlar, sonra da çatışmada öldü diyerek şehit ilan ediyorlar. Diyarbakır annelerin aylar süren direnişi ve gözyaşlarını gördükçe çocukları bile acımasızca kullanan PKK'ya, onların siyasi kanadı HDP'ye ve bunlarla ittifak yaparak meclise taşıyanlara kalbimden geçen öfkeyi anlatmama kelimeler yetmiyor. Birleşmiş Milletler'de ABD Dışişleri Bakanlığı da her yıl yayınladığı raporlarla PKK'nın 15 yaşından küçükleri kaçırarak silahlandırdığını, ölüme gönderdiğini açıklıyor. Ancak aynı ABD o PKK'ya silah yağdırıyor. O çocukların ellerine tutuşturulan tüfek ve mermilerde imzası bulunuyor. O ABD sadece bununla kalmayıp çocukların bile terörist yapıldığı o PKK'nın hamiliğini yapıyor. Sonra ortaya çıkıp insan haklarından bahsedecek, birçok ülkeden bu konuda hesap soracak kadar aşağılık bir utanmazlık ve yüzsüzlük içine giriyorlar. Bitti mi bu yüzsüzlük? Hayır. ABD Dışişleri Bakanlığı'nın 2021 İnsan Ticareti raporunda Türkiye'yi çocukların asker olarak kullanılmasına karışan ülkeler arasında gösterdiği iyi mi?
Yuh artık. Bölge olarak da perde arkasından milyonlarca defa fon sağladığı bazı STK'ların açıklamasını gösterdi. Sicili tertemiz bir ülkeye sicili PKK hamiliyle kanıtlanmış bir iftiracıdan çamur geliyor. PKK-YPG kamplarına çocuk istismarına, tecavüzlerine, çocuk canlı bombalara, zorla terörist yapılmış çocuklara göz yuman bir iftiracı ABD ile karşı karşıyayız. Hep söylüyoruz, alçaklıkta ve ikiyüzlülükte sınır tanımayan bir Washington var karşımızda. Ölen her PKK'lı, zorla terörist yapılmış çocukların ellerindeki silahlarda Made in USA yazıyor. O çocukların eğitilip terörist yapıldığı Sincan'daki, Mamur'daki, Hase'deki, Kobani'deki kampların etrafında Amerikan tankları ve askerleri nöbet tutuyor. Ellerinde çocuk kanı olanların iftiraları yüzlerine bulaşmıştır. Türk halkı bu alçaklıklarını asla unutmayacaktır. Onlarla dümen tutanların, kirli ittifaklara girenlerin, sivil toplum örgütü adı altında fonlananların da bu ülkede asla bir yere varamayacağını Türk halkı gösterecektir. Bekir Hazar'ın yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.